Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Apple cihazlarınız üzerinden Siri'yi kullanarak RGB şerit led kontrolü nasıl yapabiliriz? Buna yakından bakacağız. Siri ile led kontrolü için piyasada iki farklı cihaz türünü kullanabilirsiniz. İlk olanı Apple HomeKit uyumlu, Apple destekleyen ve Apple HomeKit lisansına sahip led kontrolcüler. Bunun avantajı bu cihazların üzerindeki QR kodları Apple Home aplikasyonunu direkt olarak tanıyor ve cihaz ile eşleşiyor. Komutları otomatik olarak algılıyor. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Dezavantajı ise Apple HomeKit lisansı pahalı bir lisans olduğu için bu cihazların fiyatları sadece kontrolcü olarak 400-500 TL gibi rakamlara çıkıyor ve maalesef henüz piyasada çok yaygın değiller. Yani bulmak zor. Yurt dışı sitelerinden bakabilirsiniz ya da oradan getirtebilirsiniz. İkinci olanı ise ki bu bizim kullanacağımız yöntem, daha ekonomik olanı, Magic Home yazılımı ile yönetilebilen bir Wifi kontrolcü kullanmak. Bu kontrolcüleri bulabilmek çok daha kolay ve ekonomik. Bendeki bu Wifi kontrolcünün incelemesini daha önce yapmıştık biliyorsunuz. İzlemeyenler için videoyu üst tarafa, yani yukarıya ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. O videoda sadece kontrolcünün incelemesini, bağlantılarını ve aplikasyonunu incelemiştik. Video çok uzamasın diye Siri ile kontrol ve ağ bağlantısı gibi detay özelliklerini çok fazla anlatmamıştım. Bu kontrolcüleri alırken üzerinde Apple HomeKit logosu ve ibaresi göremezsiniz. Genelde markasız ürünlerdir. Herhangi bir marka ya da ibare yok. Cihazların üzerindeki QR kod ise Apple HomeKit'e bağlanmak için değil, cihazı kontrol etmek için kullanılan Magic Home yazılımını telefonunuza ya da tabletinize indirmek içindir. Yani cihazlar Apple Home uygulamasına direkt olarak bağlanamazlar. Bu noktada ise indirdiğimiz Magic Home yazılımı Siri ile yönetebilmek için bizim kurtarıcımız oluyor. Apple kullanıcılarının birçoğunun kullanmadığı, ki ben de bu zamana kadar kullanmıyordum, Apple kestirmeler uygulaması sayesinde Siri ve Magic Home yazılımı arasında komutlar atayarak ledleri yönetebiliyorsunuz. Bunu biraz karışık anlatmış olabilirim ama uygulaması oldukça kolay. Şimdi sıfırdan bir kontrolcünün bağlantısını yapalım. Arkadaşlar cihazın montajını yine 4000 girişten yapıyoruz. Şuradaki ok işaretine dikkat edecek şekilde LED'e bağlıyoruz. Adaptörün ise yine 12 voltluk bir adaptör kullanıyoruz. Çünkü LED'imiz 12 volt. Cihazın montajı bu kadar. Çalışıp çalışmadığını bir deneyelim kumandadan. Evet, cihazımız çalışıyor. Şu anda cihazı bu şekilde açık konumda, yani on konumunda herhangi bir düz renkte bırakıyoruz ve telefonun ekranına geçiyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, şu an telefonun ekranındayız. İlk başta Wi-Fi'den normal evinizin ağına bağlanıyorsunuz. Yani şurada LEDNet olarak gördü. Bu bizim kontrolcümüz. Kontrolcüye bağlanmıyorsunuz. Normal evinizin ağına bağlıyken Magic Home yazılımına geliyorsunuz. Magic Home yazılımını indirmediyseniz kontrolcünün üzerindeki QR koddan da indirebilirsiniz. App Store'dan da indirebilirsiniz. Magic Home yazılımını açıyorsunuz. Normal evinizin ağına bağlıyken. Şu an device'da herhangi bir cihaz bulamayacak. Şu sol üstteki çark işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. Tepede bakın Cloud Account yazıyor.
Sizin burada giriş yapılmamış olacaktır. Buraya hemen bir hesap oluşturuyorsunuz. Çok basit, sadece mail ve şifre istiyor. Herhangi bir doğrulama kodu vesaire istemiyor. Mail ve şifre belirliyorsunuz. Sadece bir server seçmenizi isteyecek. Server'da mutlaka European Server yazıyor orada. Avrupa server'ı. Bunu seçiyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra direkt olarak zaten Cloud Account açık konuma geçiyor. O yüzden hani burayı göstermiyorum. Ben daha önceden kaydolmuştum. Şimdi tekrar buradan çıkıyoruz. Wi-Fi'ye geliyoruz. Wi-Fi'de kontrolcümüze bağlanacağız. Evet, kontrolcümüzü buldu. Şu an kontrolcünün Wi-Fi'sine geçiş yapıyoruz. Tam olarak bağlansın. Şu anda bağlandı. Şimdi tekrar Magic Home yazılımına giriş yapıyorum. Ve kontrolcümüzü gördü. Şu an dış kamerada değil ama deniyorum açılıp açılmadığını. Siz de denersiniz. Evet, şu anda kontrol ediyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın şurada çarka basalım. Direkt olarak cihazımızın bütün IP numaraları kadar her şeyi gösteriyor. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar geri geliyorum. Ana menüdeyken sağ üstte artı işareti var. Artıya basıyoruz. Bakın Connect Device to Wi-Fi Network diyor. Yani cihazınızı evin Wi-Fi'sine direkt olarak bağlamanız gerekiyor ki her seferinde telefonunuzla tekrar kontrolcüye bağlamak durumunda kalmayın. Cihazınız sizin telefonunuzla aynı Wi-Fi ağını kullandığı sürece direkt olarak kontrol edebileceksiniz. Şimdi burada Connect Device to Wi-Fi Network'e tıklıyoruz. Şu an network'te buluyor. Benim evimde TP-Link kullandığım için birçok cihaz buluyor. Herhangi bir tanesine bağlanabilirim. Confirm diyorum. Siz de burada kendi Wi-Fi'nizi seçeceksiniz. Bu bağlandığında arkadaşlar şu an yine dış kamera olmadığı için göremiyorsunuz. LED'iniz hangi modda olursa olsun yeşile dönüyor. Şu an benim LED yeşile döndü. Burada herhangi bir isim verebilirsiniz kontrolcünüze. Ben direkt geçiyorum. Şu anda cihazımız evin Wi-Fi'sine bağlandı. Bakın şurada Device Settings dediğimde tekrar göstereyim size nereden girdiğimi. Çarka basıyoruz arkadaşlar. Çarka bastıktan sonra Device Setting diyoruz. Device Setting'e girdiğinizde controller'ın yanında hem Wi-Fi'ye bağlı işareti çıkıyor hem de dünya işareti çıkıyor. Dünya işareti demek herhangi bir, yani evin Wi-Fi'sine bağlı demek. Şu anda cihazımızı evin Wi-Fi'sine bağladık. Şimdi buradan sonra Siri kontrolünü nasıl yapacağız? Şimdi oraya geçelim. Siri'ye geçmeden önce cihazla ilgili ayar değişikliklerini nereden yaparsınız onu da göstereyim. Direkt olarak yine çarka basıyoruz. Device Setting çıkıyor arkadaşlar. Device Setting'e bastığımızda yine kontrolörün bağlı olup olmadığını gösteriyordu. Bu sefer cihazın üzerine basıyoruz. Controller yazısına. Burada Device Information çıkıyor. Tıkladığımızda cihazın tüm ayarlarını burada gösteriyor. Burada bakın Device Name yazıyor. Biraz önce isim vermemiştik hatırlıyorsanız. Bunu mesela değiştirebilirsiniz. Ben mesela bunu oyun odası yapayım. Bizim çünkü bilgisayar odamızda kurulu bu. Oyun odası yaptım. OK dedim.
Geri dedim. Şu anda bakın ana menüde artık bu kontrolcüyü oyun odası olarak görüyor ve bu Wi-Fi'ye bağlı. Bunun gibi birçok kontrolcü bağlayabilirsiniz evinize ve hepsini Siri üzerinden yönetebilirsiniz. Şimdi Siri'ye geçiyorum arkadaşlar. Siri için yine yukarıdaki çark işaretine basıyoruz. Burada Siri Shortcut var. Yani Siri kısa yolu. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sahne hazırlama modu çıkıyor. Direkt olarak burada Create a Scene diyoruz. Burada size sahnenize bir isim belirlemenizi istiyor. Ben şu anda ledleri aç kapattan başlayıp sonra renk düzenini ayarlayalım. Hem birkaç kere sahne atamış oluruz sizlerle de. Burada şimdi ledleri kapat yazıyorum sahne adına. OK diyorum. Direkt olarak sahne oluşturma modu çıkıyor. Burada Add Device diyor. Cihaz ekleyeceğiz. Burada sizin 5-6 tane cihazınız bağlıysa her odada buradan hangisini atamak istediğinizi seçiyorsunuz. Ben oyun odası, yani bir tane cihaz olduğu için onu seçiyorum. OK diyorum. Alt tarafta sahnenin içeriği çıkıyor. Şu anda mavi ayarlı. Ben bunu ledleri kapat demiştim. Turn off the lights olarak seçiyorum. Ve bunu Add to Siri diyorum. Şu anda Siri ekleyeceğiz. Siri ekle dediğimizde direkt olarak Apple'ın kestirmeler uygulamasını açacak arkadaşlar. Bakın direkt olarak oraya attı. Şimdi burada diyor ki şunu söylediğimde bunu yap. Yani aşağıda ne diyor? Sahnede ledleri kapat. O zaman biz yukarı ne diyelim? Şimdi ben buraya ledleri kapat dersem birçok cihaza hükmedebilir. O yüzden buraya diyorum ki oyun odası ledlerini kapat. Hani birçok cihaz olduğunu düşünerekten bunu söylüyorum. Tek cihaz kullanacaksanız sadece modu yazabilirsiniz. Oyun odası ledlerini kapat. Siri'ye ekle dedim arkadaşlar. Şu anda ekledi. Şimdi geri dediğimde ana menüde bakın gözükecek. Şimdi buraya tekrar sağ üstten ikinci bir sahne eklemek için tekrar çarka girdiğinizde Siri Shortcut dediğinizde öncekini gösterir. Buradan ekleme yapamazsınız. Sağ üstten artıdan ekleme yapacağız yine. Artıya bastığınızda bakın aşağıya yeni bir cihaz mı eklemek istiyorsunuz, grup mu kurmak istiyorsunuz yoksa sahne mi? Create Scene diyorsunuz tekrar. Bu sefer tam tersi ledleri aç yapalım arkadaşlar. OK diyorum. Tekrar Add Device diyorum. Oyun odasını seçiyorum. OK diyorum. Alttaki scene'i seçip bu sefer Turn on the light diyorum. Yine Add Siri diyorum. Biraz önce söylediğimiz tam tersini yazıyorum. Oyun odası ledlerini aç. Siri'ye ekle dedim. Şu anda bunu da ekledi arkadaşlar. Şimdi diğer işleme geçelim. Tekrar artı diyorum. Create Scene diyorum. Bu sefer kırmızı led yazalım.
Evet. Yine Add Device diyorum. Tek cihaz olduğu için teki seçiyorum. Oyun odası diyorum. Sonra Colors diyoruz arkadaşlar. Çünkü düz kırmızı renk seçeceğiz. Colors dedim. Kırmızıyı seçtim. Parlaklığı da ayarlayabiliyorsunuz buradan. Confirm dedim. Yine Add to Siri dedim. Bu sefer oyun odası ledlerini kırmızı yap. Siri'ye ekle. Bu şekilde kestirme atıyoruz arkadaşlar. Çok video uzatmayacağım. Bir tane de yine klasik diyelim. Animasyon atayalım. Buna ne diyelim? Renk geçişi animasyon diyelim. Renk geçişi. OK dedim. Yine device seçiyorum. Add device'tan. OK diyorum. Bu sefer aşağıda bakın. Turn on yaptık. Turn off yaptık. Colors'tan renk seçiyorduk. Function yazıyor arkadaşlar. Buna bastığımızda şurada 7 color crossfade yazıyor. Yani 7 renk geçişi. Buradan diğer modları da seçebilirsiniz. OK diyorum. Add to Siri diyorum. Yukarıya bu sefer ne yazalım? Oyun odası ledleri renk geçişi. Siri'ye ekle diyoruz arkadaşlar. Siri yönetimi ayarları bu kadar basit. Şu anda hepsi ayarlandı. Şimdi bakın bu Magic Home yazılımı buradan çıkıyorum arkadaşlar. Apple'ın kestirmeler uygulaması bakın yukarıda. Şimdi ona tıkladığımda bütün kestirmeler oraya atılmış olacak. Aynen bu şekilde. 4 tane kestirme atadık. 4'ü de burada. Bunları silmek için de eğer ki device'tan yani Magic Home'un içerisinden kestirmeleri sildiğinizde mutlaka buradan da silmeniz gerekiyor. Eğer bir kestirmeyi değiştirecekseniz oradan sildiğinizde üzerine hızlıca tıkladığınızda sil butonu çıkacaktır. Buradan silebilirsiniz. Aynı şekilde Magic Home'dan da içine girip silmeniz gerekiyor. Şimdi dış kameraya geçeyim. Siri'yi deneyelim.
Evet arkadaşlar, dış kameraya geçtim. LED'i bilerek bu şekilde koydum. Normal düz koyduğumda kameranın odaklanmasını bozuyor. Hem telefondaki Siri komutlarını da göremeyeceksiniz. Önemli olan renginin belli olması. Şimdi telefonumuz kilitli konumda ve az önceki atadığımız kestirmelere yani kısa yollara bakalım. Hey Siri,
Hı hı.
oyun odası ledlerini aç.
Tamam, gitti.
Evet, ledleri açtı. Şimdi tekrar kilitleyelim. Hey Siri,
Hı hı.
oyun odası ledleri renk geçişi.
Tamam, gitti.
Evet, şu an renk geçişine de geçebildi. Tekrar kilitleyelim. Hey Siri,
Hı hı.
oyun odası ledlerini kırmızı yap.
Tamam, gitti.
Hey Siri.
Hı hı.
Oyun odası ledlerini kapat.
Tamam, gitti.
Evet arkadaşlar, kestirmelerimizi de denedik. Biraz önce oluşturduğumuz 4 kısa yolu 4'ünü de başarılı şekilde yönetebildi. Bu video ile ilgili bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoda anlattığım tüm bilgiler Magic Home yazılımı ile alakalı arkadaşlar. Yani Magic Home yazılımında geçerli. Farklı bir Wifi kontrolcüde farklı bir aplikasyon kullanıyorsanız onun için bir şey diyemem. Ama onunla ilgili de aplikasyonu yazarsanız yine inceleyip size dönüş yapmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.